Aldın mı? Üstü kim açtı?
Üstü açtım abi.
Bizimkilerden.
Üstü açık.
Dur dur.
Tamam. Smoke gitti abi. Smoke diyorum Ümit.
Aç arkayı. Aç burayı. Tamam sen aç orayı. Aç abi. Arkama. Nerede abi? Yo.
Abi.
Üstü niye bıraktınız ki abi?
Burayı tutayım dedim ben, ne bileyim.
Kara meydandan aldı değil mi?
Tamam abi gitti. Ben şey tutuyorum abi.
Zor abi işimiz. Mira var. Zor abi. Garajdan basman lazım. Termite tutamaz.
Garajdan değil abi, ben burayı tutarım.
Thatcher şey yapamaz. Kuramayacak. Bomba at abi oraya. Bomban var mı? Yolla o Mira'nın deliğini. Bak kaçıyor, görüyor musun abi?
Hadi kur artık.
Kurmaz abi, kuramaz. Kuramaz abi. Tabak gibi açık gözüküyor adam. Bağışlaman lazım abi. Tam sağ.
Op 4 last operator standing.
Tam sağda Mira. İşte bu, helal.
Op 4 eliminated.
İyi çocuksun. Kayro ama benim kadar iyi değilsin ya.
Op 4 last operator standing.
Gördüm ki.
Gemini's dark.
Bu kadar ya.
Op 4 eliminated.
Yormayın arkadaşım beni.
Friendly mission successful.
Orada mı hala?
Burada. Yani geziyor.
Yukarı şu an bizim tarafımız boş.
Kali gitti.
Çok güzel.
Nice.
Kaleydi zaten. Böyle bir şey yok.
Ha burada. Burada bak. Dur. Dur abi. Hayır şuraya koy.
Evet abi, merdivenden ben geliyorum şeyde.
Hatch'in oraya, hatch'in oraya at. Hatch'in oraya at.
Vay arkadaş.
Yapamadık ya. Ulan bir tane vuramadık tavukları ya. Şurada lavuk.
Op 4,
Tamam.
Burada burada.
last operator standing.
Şeyde burada bak.
Zofia gitti.
Burada burada.
Nerede?
Op 4 eliminated.
Tamam öldü abi.
Mission successful.
Yapacak bir şey yok. Arayı açmam lazımdı.
Jäger niye maymunluk yapıyor?
Infolation abi. Adam nerede? Şurada burada. Ben seni sevineceğim. Abi eşti giden. Bir saniye kill alayım artık ya.
Ya ama ya nefret ediyorum.
Direkt nereden aldın?
Ben bu oyundan nefret ediyorum ya. Benim az önce Hibana ile girdiğim camda.
Tamam, nerede?
Merdiven.
Bana. Okey.
Ya düş ama ya. İvan'a girdi abi.
Hı hı. Hibana şeye geliyor.
Koridora mı?
Bana. Aynen. Açıyor abi. İki kişi var o koridorda. Üç kişi. Evet abi bir daha var.
Güzel, güzel.
Abi soldan atsaydın sola daha rahat girerdik ama neyse.
Abi oraya da
Yapacak.
Burada adam var ha.
Biri yaralı. Biri yaralı.
Twitch gidiyor abi. İşin başında tabii Twitch.
Kayıp gitti.
Fogo'da da kapkan var.
Hakan burada abi. Hakan burada. Evet. Abi içeri boş gibi.
Drone atıyorum içeri.
Merdivende Jäger var.
Merdivende biri var. Jäger.
Jäger var. Aynen.
Merdivende Jäger var abi.
Koruyabilirseniz ben büyük ihtimal
Şurada kurşun geçirmez kamera var. Diffuser kimde? Gir abi sen.
You have dropped the defuser.
Trek senin neler atsana evet.
Tamam.
Sık sık.
Bir daha yapacağım.
Oo.
Hele şükür ya bir öl.
Hadi bakayım.
Op 4 eliminated.
Gel Talha gel. Yormayın beni böyle şeylerle ya, hemen ölün işte. Mavide beyler.
Mavi de aynen.
Tamam gitti. Eşti giden, haberiniz olsun. Yine mavide.
Aha. Ulan öl be kardeşim ya. Tünelde. Ta en sonda.
Bizim eleman iyi ya. Maşallah diyeyim.
Twitch'in az canı var ama. Tamam, Twitch gitti.
Tamam, Twitch de gitti.
Biri tünel şeyde, ana kapıda.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Eğimi kaldır ama. Aklını almasın o. Biri ana kapıya geldi. Ana kapıya geldi merdivene. Hatta ikisi de burada. İkisi de burada sanki.
Biri garaja geldi. Garaja atladı. Garajdan atladı abi.
Abi telden ses duyuyorum ya.
Garajda bir tanesi. Onu söyleyeyim sana. Garaj sağına sağına tel kırıyor. Memo sağına.
Op 4, last stop standing. One friendly remaining.
İçeride oğlum. Anam ikinciyi nasıl aldım görmedim ben. Anam. Sofya sıkarken arkasındaki de gitti.